Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadele eden kelebekler, 25 Kasım 1960'da diktatörlüğün asgari güçleri tarafından tecavüz edilerek katledildiler. Trujillo diktatörlüğü Mirabal kardeşleri katlederek mücadeleyi bitireceğini sanmış, korkunun mücadeleyi sonlandıracağını sanmış, ancak kelebeklerin bıraktığı mücadele diktatörlüğün sonu olmuş ve 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü Mirabal kardeşlerin bıraktığı bir mücadele günü olarak bizlere de miras kalmıştır. Dünden bugüne baktığımızda katmerleşerek artan erkek devlet şiddetinden bahsetmeliyiz. Bugün ekonomik krizin en derin sancılarını yaşarken kadınların, çocukların, LGBTİ artıların kriz sarmalında en ağır durumları yaşadığını görüyoruz. İlk işten çıkarılan, güvencesiz ve ucuza çalıştırılan, emeği yok sayılan, ciddi bir ekonomik şiddete maruz bırakılan kadınlar bugün fabrikalarda, iş yerlerinde, grevlerde en ön saflarda duruyorlar. Kadınlar evde, işte, sokakta sadece kadın oldukları için katledilebiliyorlar. Tüm bu şiddet ve katliamlar karşısında erkek devlet cezasızlık politikalarıyla erkeklere bunları yapma cesareti veriyor. Şiddete karşı hayatını savunan, öz savunma yapan kadınlar ise cezaevine gönderiliyorlar. Kadınların mücadeleleri sonucu kazanılan haklarına saldırılar durmadan devam ediyor. Zaten sınırlı olan, mevcut haliyle bile uygulanmayan yasal düzenlemeler, uluslararası sözleşmeler tehlike olarak görülüp kaldırılmaları ya da içlerinin tamamen boşaltılması için adeta fırsat kollanıyor. İstanbul Sözleşmesi etkin uygulansın diye mücadele ederken bir gece yarısı tek adam eliyle sözleşme feshedildi. Ve o günden bu yana artan bir şiddetten bahsetmek mümkün. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun, kadınların lehine etkin bir şekilde kullanılmazken kayyum rektör Naci İnci için uygulanıyor. Kadınların değil, kayyımları, katilleri, şiddet faillerini koruyan bu sistemde her geçen gün saldırılar artıyor. 4 ve 5. yargı paketleri meselenin sadece İstanbul Sözleşmesi'nden ibaret olmadığını da açıkça göstermiştir. Mesele bizlerin yaşam hakkıdır. Saldırılar bir bir değil, bir bütün sistemli olarak bütün kadınlara yapılmaktadır. O nedenle bugün bizlere düşen birleşik kadın mücadelesini yükseltmektir. Haklarımızdan, hayatlarımızdan, birbirimizden vazgeçmiyoruz. Erkek devlet şiddetinin, patriarkal kapitalizmin yarattığı bu karanlığa karşı tüm renklerimizle, birbirimizden aldığımız güçle, mücadelemizin rengiyle sokaklardayız.
Demokratik Kadın Hareketi olarak bu yıl örgütlenen şiddete, örgütlenen krize, örgütlenen korkuya karşı sokaktayız, isyandayız diyoruz. Tüm kadınları kelebeklerin bıraktığı mücadele cüretiyle katledilen tüm kadınların, şiddete maruz bırakılan herkesin sesi olmaya çağırıyoruz.